Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle birlikte kardeşimin elindeki yumurtaları açacağız. Hemen ben de oraya geliyorum. Evet, <laughs> geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yumurtaları, hangi yumurtaları seçeceğimizi gözümüz kapalı seçeceğiz ki adil olsun diye. Tamam, ilk benim gözümü kapatalım. Hadi kapat gözünü. Kapat. Kapat. Munu.
Mama.
Ben pembe aldım. Seç. Munu, tamam.
Mama.
Evet arkadaşlar, burada da sarı civcivimiz, kahverengi maymunumuz, bir de mavi topumuz var bu şekilde. İlk kardeşim açsın. Ha, bu arada arkadaşlar en güzel kimin oyuncağı olduğunu yazın yorumlara.
Wow.
Evet, hadi bakalım Derin. Şunu da alayım. Evet hadi. Ne çıktı senden bakabilir miyiz?
I.
Aa arkadaşlar böyle yüzü çok tatlı olan bir oyuncak çıktı. Böyle tekerlekleri var. Bu şekilde. Uçtu. <laughs> Uçtu arkadaşlar.
Uçu. Uçu.
Evet. Hemen geri geldim. Evet arkadaşlar, şimdi sırada benim oyuncağım var. Dur. Hemen masayı bir düzenleyelim.
Bakayım.
Dur. Bu senin tarafında dursun şu şekilde Derin.
Bakayım.
Evet. Hadi bakalım. Evet, şimdi benim pembe yumurtamda sıra. Bu şekilde pembe yumurtam. Açayım mı derin pembe yumurtamı?
Ay.
Açıyorum. Bam! Fırladı. <laughs> Alamadım. Ve aldım. Aa arkadaşlar benden de çok güzel bu şekilde bir terlik çıktı. Parmak arası terlik. Çok güzel değil mi Derin? Aa, kurmalı. Hemen kuruyorum arkadaşlar. Nasıl çalıştığını merak ettim çünkü. Evet, bir dakika arkadaşlar.
Ötekini
Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Çok güzel değil mi Derin?
Biliyor musun?
Bitti. Bitti. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Birkaç oyuncak geleceğim, alacağım. Derin sen videoya devam et, tamam mı?
Tamam.
Evet. Kardeşim videoya devam ediyor.
Ben de abone koca. Hadi. Evet.
Geldim arkadaşlar. Oh. Oyuncaklar aldım. Böyle bir köpecik aldım.
Baba.
Köpüş. My Little Pony'nin küçük olanları. Neydi bunun? Ha, Applejack. Bir de böyle bir köpeğimiz var. Tüylü kuyruk. Ben de tüylü kuyruk diyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir oyuncağımız var. Şu şekilde göstereyim.
Baba.
Böyle arkadaşlar.
Baba.
Kafası her yere dönebilen böyle bu şekilde bir